Merhaba, ben Buse. Bugün MATLAB'da derin öğrenmeye giriş kısmına geçiş yapacağız. Bunun için ilk öncelikle tarayıcımıza e, Deep Learning Onramp yazıyoruz. Burada ilk bölüme e, başlıyoruz. Bir tane video var. E, oraya dinleyeceğiz.
Deep learning is a machine learning technique that uses deep neural networks.
Derin öğrenme ile ilgili birçok şey işittiniz. Peki bunun altyapısında ne vardır diyor.
That is, networks with many layers, to make predictions.
Derin öğrenme bir makine öğrenmesi yöntemidir. Derin öğrenmede birçok katman vardır diyor. Buradaki. Birçok katman vardır diyor. Yani bilgi bir yerden girer bir ve bir yerden sonuçlar elde ederiz diyor. Bu şekilde bir sinir ağları vardır. Eğer sadece iki, iki katman olsaydı biz buna yapay sinir ağı derdik diyor.
Many layers to make predictions. If you wanted to use a
Peki ne yapıyor diyor? Tahminler yapıyor diyor. Mesela derin öğrenmede ancak geleneksel makine öğrenmesinde mesela şu şekil nedir diyor.
traditional machine learning method to, say, recognize handwritten digits, you'd first have to figure out some metrics or features
E, bu bir altı rakamıdır e, ama ancak bunu öğrenmek için bazı yöntemler vardır diyor.
of the images that could be used to distinguish each digit. You'd
Yani mesela yani bu altı mıdır değil midir? E, bunu nasıl tespit edeceğini makine, geleneksel makinede biz söyleriz, biz kodlarız diyor.
calculate those features for your image set and then use the features to train a classifier. With deep learning, the goal is to perform end-to-end learning. That is, the images themselves are the inputs, and both the features and the classification are learned directly from the images. This course
Ama yapay zekada ise biz bunun altı rakam olduğunu biz söylemiyoruz. Öyle bir program kodluyoruz ki biz ona biz ona bir birçok altı rakamı gösteriyoruz. Hangi şekillerin altı olduğunu o kendisi öğrenip bize söylüyor. Diyelim ki yirmi otuz tane altı rakam var. Bu altı rakamlara bak diyoruz. Ortak özelliklerini tespit et ve bu özellik altı rakamını göstermektedir diye bunu sen öğren diyoruz yani kısacası.
focuses on using deep neural networks in MATLAB to perform image recognition tasks. Image recognition is making headlines because it's easy for humans, but traditionally very hard for computers.
Mesela e, bir araçla gidiyorsunuz diyor. E, yani gidiyorsunuz.
Image recognition is playing an increasingly larger role in modern life, like driver assistance systems, which need to know whether the car's camera is looking at
Aracın kamerası var. E, Mesela o aracın e, ka- e, o kamera, e, araçtaki kamera karşısındaki nesnenin e, bir araç mı e, ya da yaya mı olduğunu tespit edip e, tespit eden bir şey oluyor. Yani görüntü işlemeye örnek oluyor.
another vehicle, a pedestrian, or a tree. Or a medical imaging system that can
Ya da e, daha e, ya da sağlık konusunda, yani uzman doktorlardan oluşan bu görüntü diyor. Şu şekildeyse, yani bu M R görüntüsü şu şekildeyse e, hastanın şu hastalığı var ya da e, kanser e, şüphesi var gibi e, tespitler yapıyor. E, bu derin öğrenmeye örnek, e, derin öğrenmeye makine ölçülebilir yani.
give a preliminary diagnosis from the image, just like a human
Bu, bu bilgiler makineye ölçülebilir derin öğrenmeyle yani.
specialist would. In this course, you will classify images with networks that have already been trained on image data. Then you'll customize this network for a new
E, bu derste e, transfer öğrenmeyi kullanacağız. Peki ne demek bu? E, daha önce birileri tarafından detaylıca düşünülmüş, e, tasarlanmış bazı konularda e, gerçekten başarılı sonuçlar alınmış e, hazır derin öğrenme yapıları var. Bu derin öğrenme yapılarını alıp kendimizce değişiklikler yapıp onu bu yapıları kullanacağız.
new application. By the end, you will have a network that classifies different flowers. You don't need to learn a lot of theory
Derin öğrenmenin iç yapısında e, çok yoğun matematiksel işlemler söz konusudur. Ama e, burada biz çok matematik işlemlere gir- girmeden de öğrenebiliriz.
to start using deep neural networks for your applications, but it will help if you know a little bit of MATLAB, just the basics.
Sadece bu sistemin yapısında var yani.
If you've never used MATLAB before, it's easy to get started, and we
E, bu derin öğrenme yapısına geçmeden önce diyor mutlaka e, MATLAB Onramp e, eğitimini tamamlamanız gerekiyor diyor.
recommend you first take MATLAB Onramp to quickly get up to speed. This course should take about two hours to complete, but you can leave any time and come back later. Throughout the course, you'll be interacting with the web-based version of MATLAB inside our training environment. It has a slightly different look and feel from MATLAB Online or the desktop version of MATLAB, but don't worry, you're using the exact same MATLAB language. Enjoy the course.
E, bu kısmı bu kısım buraya kadar.